Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Biz bunu ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz. Çok teşekkür ederim. Aferin, bravo sana. Bravo sana, bravo, bravo, bravo. Otur. Sana teşekkür etmem lazım. Yes. Yes. Şimdi e, hikayemiz aslında şuradan başlıyor. E, e, hiçbir şekilde plastiğin e, e, aslında zayiat olmaması e, gerekiyor ve e, çöp olarak e, yere de atılmaması gerektiğinden dolayı toplayıp bir şekilde geri dönüştürmemiz e, gerekiyor. Atacağınızı aslında bekleyin iki dakikada en yakın e, çöp belgeli, yani en yakın e, çöpü zaten bulursunuz. En yakın çöpe kadar sadece iki dakika tutun elinizde ve yeri, yerine e, bırakın o çöpü, o plastiği, o şişeyi. E, buradan başladık aslında e, ve e, temel amacım bundan dolayı e, köpek e, nasıl e, tutup çöpe kadar götürüyorsa bir insan aslında e, bir dakikasını bile almadan, hani böyle bir parktayken ya da herhangi bir yerdeyken e, atma yere, tut elinde iki dakika, çöp yani gelene kadar e, çö- sonra çöpe bırakabilirsin. Aferin sana, bravo sana, bravo. Ne yapıyoruz bu plastiği? Ver. Otur. Raven'e plastiği tanıtmak çok kolay oldu. Kendisi zaten hani dişleri e, e, sert olduğu için plastik, e, plastiğin şişesi e, <laughs> görüyorsunuz. Hani zaten e, bunun ısır, yani bunu ısırmaya meyilli. Köpekler normalde bir şeyleri kemirmeyi de seviyor ve e, e, sert şeyleri özellikle daha da çok seviyorlar. E, bunu avantaj görüp e, sadece hani bir e, eline bir plastik bir şişe verip e, işte bunun adı plastik. Aslında sadece plastik diyordum ben ona. Hani getir götür falan <laughs> daha değil. E, sadece plastiğin ne olduğunu da tanıttıktan sonra artık e, plastiğin ne olduğunu doğada da görünce ya da parkta da görünce ya da herhangi bir yerde de görünce artık bunu fark etmeye başlıyor. Bir üzerinde şunu yaparsınız. E, işte getir. E, getir komutu aslında daha çok e, topundan dolayı biliyor ve e, ırkının e, kendi işte e, hareketli olması, heyecanlı olması, bir şeyleri getirmeyi, bir şeyleri bulmayı se- seviyor olmasından dolayı aslında bunu da e, ikinci bir avantaj olarak e, e, görüp oyun olarak aslında topunu nasıl getiriyor gibi e, e, düşünüyoruz. E, ve e, topunu getiriyormuş gibi artık bana plastik getirmeye başladı. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de hadi madem o zaman plastik topluyorsun, insanlara da gösterelim ki lütfen, lütfen ama lütfen plastiklerinizi, çöplerinizi yere bırakmayın.
Bunun bir örneği olarak da mesela Sıfır Atık projesi çok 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 desteklediğim ve çok sevdiğim bir proje. Aslında bu çıkış noktalarımızdan da, da bir tanesi olarak da da aslında söyleyebiliriz. Bu projeyi destek de yani sunmak da istiyoruz ben de <laughs> Raven. Tepkiler biraz çeşitli olabiliyor. Bazı insanlar işte bunu görünce hani vay be helal olsun, işte köpek olduğu halde plastiğin ne olduğunu biliyor, yerde olduğunu biliyor, yanlış bir yerde olduğunu e, düşünüyor ve aslında düş düşünmüyor da olabilir. Onun için bir eğlenceli bir hal. Ama bu da tepki açısından çok büyük bir destekte de e, görüyorsunuz. Zaten köpeğin enerjisi harcaması da gerekiyor. Ona siz bir vazife veriyorsunuz. Dolaşıp insanlara e, işte sahipsiz olan çöpleri, e, temel plastikleri toplayacağız ve atacağız. İnsanlar çok sevindi. Hatta helal olsun size, ben de size yardım edeyim. Poşetleri açıp şöyle oldu en son. Poşetlerle üç dört kişi dolaşıyoruz. Lütfen çöplerinizi bırakmayın. Çöplerinizi bırakacağınız zamanda alın bu poşet size, çöpünüzü burada bırakın. Yani bir şey uygulamış olduk, bir faaliyet. <laughs>